Herkese selamlar. World of Tanks Blitz videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. <laughs> Biraz ileriden devam ediyoruz ama olsun. Ayrı kalacağım demiştim. Kendimi kandırmışım. Yani geçen gün bir daha indirdim falan. Biraz oynayınca anladım ki özlemişim oyunu. Şimdi 5 tane maç aldım. Uzun uzun sohbet edelim. Uzun uzun oyunu anlatayım ya da. IS-5'i aldım zaten. IS-5 aldım derken yani garajdan aldım IS-5'i, bir oyuna gireyim dedim. Şu ileride benim her zaman söylediğim bir nokta vardır. Karşı tarafta da aynı şekilde geçerlidir bu. O tarafa giderseniz çoğunlukla yüksek damage verirsiniz ağır tanklarla özellikle. Ben de çıktım, hemen oraya doğru gidiyorum. Burada birini daha spotlayacaktım. Evet, IS-3'ü. Burada diğer tarafa doğru dönüyorum. Ağır tarafına karşı. Da bu maçı galiba kaybetmiştik. Bak şimdi aklıma geldi de neyse olsun. Damage'i güzeldi. IS-3'ü görme ümidiyle bir baktım, göremiyorum. Spot yedim. Arkadan mediumların gelme ihtimali var ama medium tarafında tam zaten ben bunu dediğimde spotlandılar. Gelemezler yani. Buradan biraz zorlayacağım derken KV3 geldi. KV3 bayağı noob bir oyuncu bu arada, söyleyeyim hemen. Delemedim maalesef. IS-5'in topu çok gıcık ya. Gerçekten çok zor bir topu var yani tankın. Kıçımla çıkmam doğru değil ama yani. Adamdaki noobluğu sezmiştim zaten ben burada. Sonrasında gittim. Hemen bir tane daha vurdum. O da çıktı. Bu kez deliyordu ama galiba. Evet. 444'ü yedik orada. Sonra bir baktım önümde IS-3 var. Yukarıda çift team falan var. Hemen bir taretine vururum IS-3'ün. Ammo noktası da oradaydı galiba. Yani hatırladığım kadarıyla orada olduğu için oraya atmıştım. Bana da çift team vurdu büyük ihtimalle. Hasar çok yüksek değil. KV3'e vurdum. KV3 attığı gibi arka tarafıma dönüyorum yeniden. Çift team vurduğunu anladım orada. O sağdaki kim lan? <laughs> Neyse. KV3'e bir tane daha vurdum. Tiger 2 mi? Bakayım Tiger 2 var mı oyunda? Varmış. Tiger 2 olması lazım onun. Bir daha çıktım. Hemen bir tane daha geçirdim paletinden ve de tek atışa düşürdüm tankı. Tankı değil, KV3'ü. Çiftini oradan vuruyor. KV3 önce almak da niyetim ama IS-3'ün de buradan gelebileceğini fark ettim. Yani IS-3 geliyordu galiba, konuşamadım. Evet, IS-3 geliyor. Geldi. Açı veriyorum sektirme ümidiyle. Sektiremedik. <laughs> Takımın şu anda onu duman etmesi lazım. Yani bu adamın böyle rahatça gelememesi lazım. Vurdum, sekti maalesef. Deldi geçti mi? Neyse.
Hemen dibine giriyorum çünkü benim taretim bayağı güçlü bir taret. Sektirdim. Sektirdiğim gibi de hemen hasarını veriyorum burada. Yani geldiğinde ne oldu? KV3'e mi güveniyordun? Özellikle önüme alıyorum KV3 vuramasın diye derken KV3'ü çektiler zaten. Bir daha sektirdim. Vurduğum gibi de çektim. Yani beni çekmek için geldi buraya ve de kendisi öldü. Çünkü arka tarafta takımım var benim. Sen neye göre basıyorsun ki? Tiger'a vurmayı denedim. Vuramadım maalesef. <laughs> Rezalet. Rezalet gerçekten. Vurdular ve de Tiger büyük ihtimalle bana tek atış şu anda. Derken çifting çıktı ve 11 canım kaldı. Tek atış değil, 361 vurduk. 400 ya ortalama hasarım. Tek atış olabilir diye düşünmüşüm de. Bu tankla çoğunlukla 4K geçtiğiniz zaman ası veriyor. Bu maçta as alamamıştım ama. Bu arada bu videodaki bir maç hariç tüm maçları dün oynadım. Bir maçı da bugün oynadım. T44 maçını. İkinci açacağım maç olur o da zaten. Yani öyle hatırlıyorum, emin değilim. Çiftliğin aldıklarını fark eder etmez zaten o tarafa doğru ilerliyorum. Da bana başka demeç kalmıyor. 3911'de kaldım maalesef. Asa alamadım zaten. Hatta direkt maçı geçeyim ya. Şöyle göstereyim. Ben yine vuramadım. 11 yanında kaldık. İlk maçımız bu şekildeydi. Videoyu bitiriyormuşum <laughs> yanlışlıkla. Çıkartalım onu. Bunu bugün yaptım işte bak. T44'ü de aldım bu arada. T62 ile Obje 140 aldıktan sonra da VZ 121'e gitmeyi planlıyorum. Mürettebat şu anda %92'de galiba. Yani buradaki halini bilmiyorum da şu anda %92'de. Mürettebatı da fulllemek üzereyim. 55K'da şeyim var, deneyimim var. Medium tarafına doğru gideceğim. Ama takıma da güvenemiyorum bir yandan. Yine de gideceğim. Bu maçta bayağı agresiftim bak, şimdi aklıma geldi. Geldim klasik spot noktasına. T44 çok güzel tank bir de ya. Yani 280 vurması olsun. Yükleme süresinin çok uzun olmamasından olsun. 400'lük toplu kullanılmaz bu arada. Onu tercih de etmem, tavsiye de etmem. Şuradan P44'ü spotlayacaktım, evet. Sonra baktım adamın çıkacağı yok. Bu adam çıkmak istemiyorsa yanında birisi şu anda yoktur ya da uzaktadır kendinden. Hemen buradan agresif bir şekilde bastım. Arkamdan da bir ağır tankın geldiğini görerekten. Haritadan bakıyorum tabii yani şöyle arkama dönüp bakmadım. Kim varmış mesela? Tiger 1 varmış. Burada biraz daha bekledim spot gelmesi ümidiyle. Sonra baktım spotun geleceği falan yok. Resmen bastım ben de burada artık. Bir de yarım çektim Tiger yanıma doğru gelsin diye. P44'ü burada ilk atışı hemen yaptım. Hızlı doldurmaya da bastım. Şarjörlü bir tank benim için risk teşkil edecek. Paletini aldım özellikle burada. Gelmesin diye de tabii ki tamir edip gelecek. Geldi. Bir tane daha vurdum.
Yiyeceğiz büyük ihtimalle zaten. Yedik. İkinci atışı da yiyip çekiyorum diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Şimdi 13.75 geldi. H'yi sokamayacaktım bak burada. H mermiyi sokamayacaktım maalesef. Attım ama istediğim yere gitmedi ya da nasıl diyeyim. Tam nüfuz etmedi diyebilirim, evet bu olur. Adamı kovalamakla uğraşmayacağım ama yani önümdeyken hemen burada çektim. Hızlı bir şekilde. Sonrasında da rakibin arka tarafına doğru gidiyorum. Bu maçı kaybetmiş miydik? Düşüneyim bir. Yok ya, herhalde kazanmıştık diye hatırlıyorum, emin değilim. Rakibe bir bakayım. Kazanmıştık ya, evet. Tamam. <laughs> Tam şey diyecektim. Şöyle olduydu hatta falan diyecektim de vazgeçtim. Attım ve de maalesef boşa gitti. Yani zaten adam kayanın arkasına gitmişti yani. Gelemezdi. Çok düşük ihtimaldi. Attım. Hasarımı verdim hemen. Hızlı doldurmaya da bastım. Bana vurma. Vurdu. Ben de onu çektim de yani 34 hasar verdim ya. İsterdim ki tüm canlıyken ben vurayım, sonrasında diğeri vursun. Neyse, nasip olmadı. IS-2 var orada. Nasıl boşaltılır? Biraz bekleyeceksiniz tankla, yoksa tank boşa atıyor. Sağ taraf umurumda değil de yani gene de basmadım. VZ vurdum burada hemen. Hızlı doldurmam yok maalesef. Şimdi sağ tarafa bir baktım. Tiger orayı tutar belli bir süre. IS-2'ye vuramadım. Hasar veremedim. Şimdi 3'e 2 kaldık burada. Takım arkadaşımın canı full'e yakın. Benim canım da yarıdan biraz az. Arkana atış yiyeceğim. Burada böyle tek atışa düşeceğim. Yo, hasar yemedim. Tamam. Öncelikle yapmam gereken burada takım arkadaşımın yanına doğru gitmek. Yanındaki adamı öldürmek. Sonra diğer adamlarla ilgilenmek derken o kendisi çekti zaten. Şarjörlü bir tanktı galiba, hiç yok. Galiba değil, öyle. Buradan IS-2 arkamdan gelmiş. IS-2 SH de yani ben IS-2 diyeceğim. Başka IS-2 yok çünkü şu anda. Maçta yani. Buradan bir göster şekil göster şekil falan yapıyorum. Bir tane yiyeceğiz burada şimdi. <laughs> Geleceği belliydi. Paletini almaya çalıştım, alamadım. Aa, yemedik. Hızlı doldurmaya bastım burada, hemen tarayacağım birazdan adamı. Derken çok güzel sektirdik. Hemen arkasına geçtim. Bir daha atış yemek istemiyorum. Sonrasında dedim ben taretimi kullanabilirim belki diye de. Ateş yedik artık. Bizim arkadaş orada VZ112'ye basmış. Ben bu adama teke teke girersem adam beni çekecek. Hemen takım arkadaşıma yardıma doğru gidiyor. Yardıma gidiyorum. Çünkü o adam canının azalmaması lazım. IS-2'nin canı yüksek. Ben daha pek bir şey yapamayacağım bu maçta zaten, o belli. Ama takım arkadaşımı korumam lazım. Bir atış daha yaptım. Burada tam o dolduracak demiştim kendi kendime derken Çekemedim. <laughs> Takım arkadaşım çekecekti ama. O çekti. IS-2'nin geleceği tarafı tahmin ederekten arka tarafa doğru yöneliyorum hemen. Kendisi de zaten oradan geliyor. Bizim şeyle dalaşa girdi şimdi. Adı neydi? M3 ile. M3 yok. IS-2 orada. Arkasına doğru gidiyorum da. Adam biraz hızlı düşündü. Hemen bana dönmüştü diye hatırlıyorum gittiğimde. Yanına gittiğim anda adam zaten neredeyse bu tarafa dönmüş. Hemen tareti çevirdi. De beni oradan beklemiyordu yani bu çıktığım yerden. Hızlı doldurmaya bastım. Bir tane daha vurdum ama kaçamadım. Hasar da veremedim vurduğumda. Keşke hasar verseydim. 3500 vururdum. Hemen yürü <laughs> falan filan dedim adama. Adama geçelim. O da zaten çok şükür deldi. Ve bitti. Bu maç da bu şekilde. Şu video şeyini biraz aşağı alayım. Ben eminim ki çıkma tuşuna basarken ona basacağım yanlışlıkla ve de video kapanacak. Birincilik aldım bu maçlara. 3 tane de eylem maçı var şimdi. Güzelce eylem izleyelim biraz. Middelburg'da ilk maçımız eylemli. 2'ye 1 şu anda durumumuz. Yani medium tarafında 2'ye 1. Takımı hemen bu tarafa yönlendirmeye çalıştım. Geliyorlar mıydı hatırlamıyorum pek. Maçı hatırlamıyorum yani, öyle söyleyeyim. Buran bir spot yapsam mı falan filan dedim. Sonrasında dedim lan <laughs> başlayacağım spotuna bırak. Hemen aşağı doğru ağır tarafına doğru gidiyorum burada da. Ekip de hiç şey ya. Bir tane ağır tank yukarı gidiyor. Kim o giden? 50-120 olması lazım ya. Yok, 50-120 önümde. Bakayım şöyle bir hemen. KPFZ'ye gitmiş. Yani neye göre gittiğini çok merak ediyorum. Burada dedim lan ağır tarafına girin. Ben niye böyle atlıyorum falan derken zaten bir sürü spot geldi bir anda. Ben de çıktığım gibi hemen birilerini vurmaya başladım. MVO'ya vurdum ilk. M6 yok. M103 geliyor. Ona vuramadık. T30 geldi. Beklerim yani. Sektirdim çok şükür. Hızlı doldurmaya basacaktım, basmamıştım diye hatırlıyorum. Basmıştım, yok. E75 geldi. Ona hemen vurdum bir tane. 2, 1, 0. Oynarken böyle sayıyorum bir de ben. İçimden böyle sayarım yani tankın doldurma süresini. Daha konsantre olmanızı sağlıyor. T30 orada ama başka birisi daha var yanında az evvel. Hatırladığım kadarıyla. E75'e bir daha vurdum.
Ağır tarafında güzel bir savaş veriyoruz da yukarıda KPFC'yi duman ediyorlar. Büyük ihtimalle. Birazdan ölüm haberi gelir zaten. E75'e doğru ilerliyorum. Bir tane daha vurdum. Adam bana doğru dönerken hızlı doldurmaya bastım hemen. Alttan bir tane daha vurdum. Yiyeceğiz galiba. Doldurdu artık. Dolduramadı mı? Vurdum hemen, çektim. Güzel. T30 var. Sağ taraftaki adamla çektiler. M103'ü. T30'a doğru ilerleyebilirim. Bir tane daha vurdum. Bu kez yiyeceğiz. Yok gene yemedik. <laughs> Bu kez yiyeceğiz dedikçe yemiyorum. Bir tane daha vurdum. Birazdan doldurur orada. Bir tane daha vurdum. Bir daha sektirdik. Çok güzel. 3147 hasarı hiçbir hasar yemeden yaptım. Şimdi lan bir dedim burada şey var. 4005 gördüm. Hemen onu da bir tane vurdum zaten. Bir daha da bana atış kalmadı diye hatırlıyorum. Evet. 3500 hasara geldim. T92E1 ile diğer ekim T62A var. Burada ölüyor muydum ben? Ölüyordum galiba. Buradan baktım göremiyorum. Hemen devam ettim. T62A 183'ü çekti. Demek ki T62A o tarafta. Ama ben arka tarafta bekliyorum. Bir anda bak sağ tarafta çıkacak şimdi. Buradan geldim. Lan T62A dedim sonra. Hemen döndüm. Vurdum bir tane. 3795 hasar. Doldurdum. Bir tane daha vurdum. Onu çekmek istiyorum ama T92E1 geliyor. Önceliği ona verdim hemen. Bir tane daha vurdum ona. T62A geliyor. Öncelik T62A. Onu da çektim. T92E1. Şu taraftan girecek o zaten. Gelişinden belli. Bir tane daha vurdum ve de çektik. 5070 hasar ile E50'nin ilk maçını tamamladık. Birincilik mi? İkincilik. Tamam. Hangi maçtı o? Şuydu. Castilla'dakini açalım. İkinci maçta. Şurayı bir daha açalım. 4'e 300. Medium tarafında biz öndeyiz. Ben yine de yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü bazen yani TVP T50-51 ile ağır tarafına ya da Skoda T50 ile ağır tarafına gideni gördüm. Şekil A bak. <laughs> O kadar çok şahit oldum ki bu ana. Sıkıldım yani bunu görmekten gerçekten. Behçet AP gidiyor önümde. Arkamda Standart B geliyor umarım. Standart B geliyor. Behçet ile birlikte ilerliyoruz buradan.
Behçet tam buradan çıktı. Ben de buradan çıkıyordum. Rakip sağda spotlanmıştı diye hatırlıyorum bak. Evet, aynen öyle. Sentinel 7-1 spotlandı orada. Boşa çok güzel bir atış yaptım. Orada vursaydım keşke, çok güzel olurdu. Birazcık açı vererekten buradan çıktım. Çıkacaksın belli. Aldım paleti. 3. Baktım ilerliyor. Hızlı doldurmaya basmak mantıklı olabilir. Basmadım ama hala. Paleti aldım. Bana vurma. Vurdu maalesef. Ve de öldü zaten. Skoda T50 var. T62K var. Artık buradan çıkarım. Derken çok güzel bir şekilde vuramadık. Ya nasıl palete gitti o atış merak ediyorum. Vurduk bir kez. Hasarımızı verdik. Bir kere daha vurup çektik Skoda T50'yi. T62K var. Yukarıda Foch var ama. Foch'a döndüm hemen. Burada paletini alıyorum. <laughs> Bak bura çok güzel bak. İlerliyorum yukarı doğru. Adam geriye kaçtığı için T62K'ya baktım bir. Vurdum bir tane T62K'ya. Birazdan Foch dolduracak. Foch oradan tam gelmeye yelteniyordu abi. Buradan paletini aldım ben onun, gelemedi. Sonra da burada onu çekiyorum zaten. Paletini atış yaparak aynı şekilde. Aşağıdan gördüğüm için vücudun içine de nüfuz edebiliyor attım mermi. Derken zaten bizim kim çekti? M103 çekmiş. T62A kaldı bir tane burada da o kaçtıydı herhalde. 2526 hasarım. Sadece bir atış yedim. Can puanım çok güzel bir durumda. T62A orada derken ağır tarafında şu anda çok güzel şeyler yaşanıyor. Mouse'a bir tane vurdum. IS-8 var. Bir tane daha vurdum IS-8'e derken şey oldu. Nüfuz etmedi. Palette kaldı atış. Bu kez hasarımı verdim. T62A var. T62A birisini çekti şu anda. IS-8 o atış kesinlikle girdi zaten. 3221 hasar ama daha fazladır. IS-8 gitmiş. T62A var ön tarafta. Onu çektiler. IS-8 var. IS-8 birazcık geriye gelirse şu anda. Tek atışa düştü zaten. Direkt ben vazgeçtim ondan. Geriye kim kaldı rakipte? Bakayım bir. Yukarıdan baktım tanıyamadım. Bak açayım şurayı. IS-7 kalmış. IS-7'nin şeyi değişti ya, tipi. Buradan da IS-8 galiba bana nasip oluyordu. Evet. IS-7 göründüğü anda da onun yanına doğru gideceğim. 3619 hasar, evet attım. Blind'da girmiş zaten. IS-7'ye doğru gidiyorum şimdi. Direkt bana dönmüş olması hiçbir şey değiştirmeyecek. Ben onu öldüreceğim. Sektiririm zaten. Vurdum. Vurduğum gibi de zaten yanına doğru basıyorum.
Paletini almakla hasar vermek arasında kaldım orada. Paleti alırken hasar vereyim dedim, olmadı. 60 tepenin önüne geçiyorum özellikle vuramasın diye. Hasar bana kalsın abi, niye o vursun? Bir daha vurdum. 4600 hasar. Bir tane daha vurmuyorum. Vurdum ve de kaç? İkinci maçımızı kaç hasara tamamladık onu söyleyemeyeceğim şimdi. Açılsın da bir. 4777 hasarladı. İkinci eğilen maçımızı tamamladık. Ve de son eğilen maçımız. Benim oyunda yaptığım en yüksek damage bu. Yani şimdilik. 4'e 3'üz şu anda medium şeyi bakımından. Bu arada rakip inanılmaz şeydi yani. Bottu. <laughs> Ondan böyle oldu. Oynamayı bilmeyen tipler doluydu hep rakipte. Sola ya da tepeye gidin. Hepiniz falan filan. Bura komutan gibi. Hemen ben tepeye doğru gidiyorum tabi. Topum eğiliyor. Taretim sektiriyor. Belli bir zırh seviyesine sahibim zaten. Bir de medium ötesim var. Medium olmama gerek yok gerçi. Ağır tank olsam da herhalde topum eğilse bile taretimden sektirsem o orta tarafa giderim ben. Cumburlop suyun içine girdik. Tam buradan yukarı çıkıyorum. Sağda bir tane Leopard 1 spotlandı. Döndüm hemen vurdum. Hemen H'ye geçtiğimi hatırlıyorum. Geçtim ama adam kaçtı yani. Hızlı doldurmaya bassam bir tane daha vurabilirdim. Derken TL4 de onunla birlikte gelmiş. Çok güzel. Ona da bir tane vurdum. Veri atışını şey yaptım. Boşladım. Bir tane daha vurdum ona. 1000 hasara geldik. Hızlı doldurmaya bastım artık. Sektirdim. Bir tane daha vurdum. Derken onu çektik. Jagdtiger gelmiş. Dedim burada iyi ekmek var. Şöyle çok güzel boşa attım. Adam bana döndü. Boşa attı. Golda çektim. Delemedim. <laughs> Çok komik değil mi ya? Golda çektim bir daha. Bu kez de delemedim. Leopard 1 tepeye çıkmış. Jagdtiger'dan vazgeçecektim diye hatırlıyorum. Vazgeçecek miyim? Vazgeçeceğim, evet. 60 TP ile IS-8'i gördüm burada. Leopard 1'in gelmediğini gördüm. Birlikte IS-8'e doğru ilerleyecektim. Baktım o kaçtı. 60 TP'ye gittim. Benimle ilgilenmiyor. Aldım paleti hemen. Hala benimle ilgilenmiyor. Atışını da yaptı artık. 3 atış, en az 2 atış. Belki de 3 atış şansım var şu anda. Böyle ben çatır çatır vurmaya başladım. Adam hala benimle ilgilenmiyor. Adamın dünya umurunda değil. Ben de vurdukça vuruyorum tabii adama. 2804 hasarı hiç atış yemeden geldim. Maçın sonunda ölüyordum ama ya bak aklıma geldi. Birazcık heyecanlandım. <laughs> En sonunda öldüm. 8K'yı belki vurabilirdim de vuramadım. Bir tane daha vurdum. 3535 hasar.
Ve son atışı da yaptım. Hiç atış yemeden. Leopard var şimdi sağda. Sola gitmeden önce Leopard'ı bitirmek istiyorum. İstiyor muyum? İstemiyormuşum. Kendimi kandırmışım. Ha, Leopard spotlandı bak. Buradan çıktım. Temiz gibi. Leopard'a doğru hemen aşağı doğru indim. Vurdum ve çok garip bir şekilde sekti. Hızlı doldurmaya bastım. Paletimi aldı hasar veremeyip. Soldan geliyormuş gibi yaptım. Hemen sağa doğru yöneldim. Bir tane daha vurdum ve paletini de aldım. H ile baktım delinmiyor. Bir daha vurdum. Bir daha atış yedim. Atışı gereksizdi aslında. Dibine girdim artık zaten. Şu anda beni delmesi neredeyse mümkün değil. Evet. Taretimin yanından, yani topumun yanından daha doğrusu delebilirse deler. Ki delemedi. 4900 hasara geldik. Sağ tarafta şey var. Jack Tiger falan var da yani o tarafla pek uğraşmam. Çünkü burada çok daha fazla hasar var. Hemen Emile vurdum bir tane. 5244. IS-8 var. Bir tane de ona vurdum. 5620. Emile hala duruyor orada. Bir tane daha vurdum Emile. 5937. IS-8 gidiyor şimdi. Burada bir kararsız kaldım ben Emile mi gitsem IS-8'e mi diye. IS-8 önüme çıktı, ona vurmaya başladım. 6276. Hala önümde duruyor. Bir tane daha vurdum. 6642. Derim bu adamı öldürürler, ben direkt Emil'e gideyim. Sonra Emil'den sektirdim bir tane. Emil'e bir tane vurdum. Emil'den bir daha sektirdim. Bir daha yedim. Derken IS şeyden yedim ben. IS'ten yedim. O atışı beklemiyordum. Ben direkt basıp Emil'i alacaktım. Döndüm hemen IS'i aldım o yüzden. Sonra burada evin yanına doğru gidecektim hemen. Atış yapıp gideyim dedim. Derken eve takıldım. Ve de beni çektiler. 7699 hasardayım. Bayağı canım sıkıldı burada ya. AMX var burada. Vurdu ve de AMX de oyunu bitirdi. Son maçımız da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.